Selamünaleyküm arkadaşlar. BİNGO Özgür Kayınçosu'nun üretimhanesinde.
Anasını satayım. Hayvanın kabuğuna kadar yemiş.
İstanbul Pendik'te üretimhanedeyiz arkadaşlar. Pendik değil mi Harun burası?
Yani
Kuş isteyen arkadaşlar benimle iletişime geçebilir arkadaşlar. Buradan ücretli kuş isteyen, takım halinde kuş isteyen arkadaşlar benimle iletişime geçebilir. Buradan istediğiniz kuşu ücretli sahiplendirebiliriz arkadaşlar. Reklamını yapalım. Burada bir yavru bir muhabbet kuşu arkadaşlar. Cinsi sanırım Hollanda.
buraya geçiyor. Hazır yavrularımız var arkadaşlar.
Yavru kuşlarımız mevcuttur arkadaşlar. İsteyen benimle iletişime geçebilir. Ücretli sahiplendirebiliriz arkadaşlar. Burası bir üretimhane Pendik'te. Pendik'e yakın olan. Harun, şehir dışına şey var mı?
İl dışıyla uğraşmıyorum abi.
Efendim?
İl dışıyla uğraşmıyorum. Buraya yetiştiremiyorum.
İl dışı yok arkadaşlar. Pendik'te, İstanbul Pendik çevresine yakın olan arkadaşlar çift, tek, yavru, sultan papağanı, Hint bülbülü, sincap da isteyen varsa arkadaşlar
O yok.
o yokmuş arkadaşlar.
Onu çekme.
Sincap doğaya salınacak arkadaşlar. Sincap doğaya salınacak. Yaralı halde bulunmuş, doğaya salınacak arkadaşlar sincapımız.
Bak, oraya eşya alalım. Oraya alalım. Oraya çekme. O kadar zamandan beri bekliyoruz. Yumurtaları var.
Yaralı bir sincapımız var ama doğaya salınacak arkadaşlar.
Başka bir şey yapmıyorum ya. Tamam. O eşyanı oradan.
Güzel yaptım yani.
Sultan papağanı çift, tek isteyen arkadaşlar BİNGO Özgür'le iletişime geçsin arkadaşlar. Kuşlarımız güzeldir arkadaşlar. Seçili kuşlar. Hint bülbülü, çift, tekin, takım, tek, yavru isteyen arkadaşlar benimle iletişime geçsinler. Ben sizi yönlendireceğim arkadaşlar.
İmkansız araba ya.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. BİNGO ÖZGÜR İstanbul Pendik Üretimhanesi'nde.